Sen restoranda telefonla biriyle konuştun. Ne olduysa ondan sonra oldu.
Ya bir sorsan söyleyecek çocuk. Niye sormuyorsun?
Fatih'in hareketleri şüphelenmem için yeter de artar bile zaten. Hiç tam erkeklere güvenimi yitirmişken bu şapşalı nereden çıkardın başına?
Sen derin Şevket'in olduğu kadar Kara Meryem'in de damadısın.
Manyak. Lan milletin kayınbabası, kaynanası pamuk ton ton. Bir de benimkilere bak.
Uyansana Zeynep. Çocuğum nerede?
Zeynep Hanım'ın olan biteni öğrenmesini istemiyorsanız bana hemen şimdi Meryem Hanım'ın nerede olduğunu söyleyeceksiniz.
Ne oldu? Bir anda ben gelince yüzüne mi kapandı telefon?
Çekmedi galiba.
Dudağın da büzüşmedi. Yalan söylemiyorsun. Hı. İşte büzüştü.
Takip edelim.
Fatih.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı FOX'ta.